Elini kapat. Top burada kalsın. Evet, parmağını da buradan düzeltiyorsun. Evet, hazır. Başla. Bak, kolunu dikkatli. Evet, başla. Evet, kontrollü. Evet, hazır. Devam ediyorsun. Noktalardan. Hadi devam et, evet. Devam et Arda. Tut. Hadi bakalım. Evet, devam ediyorsun. Çok güzel. Devam et. Evet, devam et sen. Devam et. Evet, evet. Kalemin olmuyor. Bir daha. Bu kalemini sıkı tut. Evet, buradan başlıyorsun. Kolunu düzelt. Evet. Hadi bak, bak önüne bak. Evet. Evet, yavaş. Aferin. Kaldır. Kaldır. Şimdi buradan devam ediyorsun. Bak, kaldır. Kaldır. Evet, bir daha buradan devam ediyorsun. Evet.